Görünmezlik sihir. Hadi bana dönüş.
Sana mı dönüşeyim?
Evet, sana dönüş.
Sen bana dönüş. Ha. Oha, aynı bana benzedi ya. İnanamıyorum.
Senin çocuğun olmuşsun.
İnanamıyorum, aynı ben.
Anne.
Git ya, benim çocuğum yok. Sen kesin şeytansın. Çocuk şeytan. Şeytan çocuk.
Ben aslında bir periyim. Ben lütfen uzak dur.
İyi de ben perilere zaten zarar vermem ki. Neden kaçıyorsun?
Sen, çünkü ben insanları, ben bir deniz kızıyım. İnsanlar beni
Sen de karar ver. Peri misin, deniz kızı mısın kardeş?
deniz kızıymışım.
Deniz kızı mısın?
Hı hı.
Evet. Perili deniz kızı.
Ama insanlar beni öldürüp gömebilir. Beni pişirip yiyebilir hatta.
Deli misin sen ya? İnsanlar konuşan bir şey pişirip yemezler.
Evet doğru. Ama ben bu deniz altında yaşıyorum bak.
Burası denizaltı mı?
<coughs>
Ben nasıl burada nefes alıyorum o zaman?
Çünkü ben sana nefes alma iksiri attım.
O yüzden.
Ne? Deniz kızına düşün.
Ben köpek balığı oluyormuş. Aa, balık gördüm, balık. Kuyruğu da çok güzel bir balık. <laughs> Şimdi neye dönüştüreceğinize dikkat edin. Efendim, duymuyorum.
Buradan yakalayamıyorum.
Ha, buradan yakalayamıyor muymuşum? Niyeymiş? Yakalayabilirim.
Çünkü
Ben kocaman bir köpek balığıyım.
burası her yeri kapalıymış. Hadi gel hemen yakala.
Ama <laughs> buranın her yeri kapalı. Ben bunu nasıl yakalayacağım? Küçük kız. Elbet buradan çıkacaksın. O zaman
Çekmeyeceğim. Kapını mı kıracak?
kapıyı kıramam. Ama
Benim çıkmamı mı bekleyeceksin?
evet.
Asla çıkma.
Görüşürüz. Çıktığın an dişlerimi geçireceğim ensene diye. Hart diye yiyeceğim seni. Çıktığın an yiyeceğim.
Al sana yakalarsın.
Görürsün sen. Seni küçük deniz kızı. Sen o ikili örgülü saçlarına mı güveniyorsun?
Sihirli güçler. Ona saldırın.
Aa, Allah, beni gıdıklıyorlar, beni gıdıklıyorlar. Kes şunu çabuk, kes şunu yoksa evini başına yıkarım senin.
Hayır. Bana kötü sözler söyledi. Kral Denizi. Onu at.
Aa, gidiyorum ben.
Bye bitch.
Hani yakalardın köpek balığı? Prense dönüş.
Merhaba, ben bir prensim.
Merhaba. Merhaba.